Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tavuk döner serimize devam ediyoruz. Mahallemizin dönercisi Bestem Döner'e geldim. Birazdan içeriye geçeceğim. Bestem Döner'deki ustamla tanıştıracağım sizi. BAZUKA döner yapıyor, akıllara zarar. Şimdi gelin bugün muhteşem lezzeti yakından görelim. Buyurun efendim. Ustam kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi iş üstüne yakaladım, eller yukarı. <laughs> Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhaba. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ustam burada?
Döner tıraş ediyorum, döner kesiyorum.
Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ediyoruz.
Senin bir BAZUKA dönerin varmış.
Ee, doğrudur.
Duydum.
Evet, Meksika acılı Meksika döner.
Ondan istiyorum ustam.
Tamam. Ee, kaşarlı yapıyoruz.
Kula tamam, okey.
Ee, içi yüz elli gram. Evet, yani bize tabii.
Başlayalım o zaman. Nasıl yapıyorsun bir görelim. İzleyenlerimiz de görsün.
Şöyle özel yağlanmış, salçalanmış ekmeğimizi şey yapıyoruz. Çift ek, çift ekmeği yapıyoruz. Bol kaşarlı yapıyoruz. Yani temel özelliği acılı ve kaşarlı olması, içi bol olması.
Meksika'ya kadar uçuracaksın o zaman bizi. Anlaşılan o.
Tabii.
Adana'nın acısı yetmedi. Meksika'ya kadar gideceğiz o zaman.
Şimdi ilkin az özel Meksika acısı dediğimiz biberimizi atıyoruz. Bu özel getiriyoruz biberi.
İki ekmek kullanıyorum dedin.
Tabii.
Burada bir, bir şey görüyorum bak.
Özel sosumuz, kendi yaptığımız sos, domates, özel domates sosu, özel baharatlarla hazırlanmış.
Çorba mı ustam bu? Ne bu? Sos. Ee, sossuz olmaz değil mi ustam?
Tabii.
Dönere ayrı bir lezzet veriyor.
Ee, şimdi kaşarımızı kattıktan sonra ikinci ekmeğimizi at, kat, üstüne kattık. Turşumuzu katıyoruz. Yani bütün malzemelerimizi bol kullanıyoruz. Patates cipsi. Daha sonra domatesimizi giriyoruz. Şimdi buna yüz elli gram tavuk giriyoruz. Teraziyle çalışıyoruz. Terazi usulü.
Görelim hemen ustam. Ustam bu döneri nasıl yapıyorsun?
Şöyle yüz elli.
Tavuğun neresini kullanıyorsun?
Ya tavuk genellikle göğüs bölümünü kullanıyoruz. Şimdi e, göğüs sadece e, kuru düşmesin diye e, içine but da kullanıyoruz. Yani örneğin e, yani on beş kilo takıyorsa on beş kilonun iki kilosu, on beş kilonun iki
Biraz daha al ustam. yüz elli gram demiştin. Hak geçmesin.
yani on beş kilonun e, yaklaşık üç kilosu but kullanıyoruz. E,
Kuyruk yağı kullanıyor musun?
Kuyruk yağı kullanmıyoruz.
Kullanmıyorsun.
Tabii.
Gayet güzel.
Şöyle içi bol.
Onun ne işi var değil mi? Dönerin içinde işi yok.
Tabii. Şöyle içi bol. yüz elli gram. Ee, isteğe bağlı mayonez e, genellikle kullanmayız ama isteğe bağlı.
Boldan boldan koyuyorsun.
Genellikle sos kullanırız.
Ben sevmem ustam.
Kendi özel sosumuz.
Mayonezi, ketçabı sevmem.
E, kullanmıyoruz. Ya isteğe bağlı.
Salça koy sen.
Özel sosumuzu giriyoruz bol.
Allah'ına kurban. Devam et ustam. Boldan boldan koy şöyle.
Şöyle bolca şey yapıyoruz. Ekmeğimiz güzel kızarttıktan sonra sarıyoruz. Böyle. Zaten derecesi, derecesi iki yüz elli üç yüz arası.
Kızarmaya devam ediyor.
Ekmeğimizi sarıyoruz.
Dönerin bakayım.
Şöyle. Ee, Meksika acılı bazuka tavuk döner dürüm. Ee, bol acılı. Ee, artı bunun yanında sütlü ekmeği yapıyoruz. Ee, pide ekmeğine döner yapıyoruz.
Ustam bir saniye. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üstad.
Merhaba.
Yine yakaladım seni buralarda.
Vallahi yakal.
<laughs> Yiyip içerken yakaladım seni.
Esas ben yakal.
<laughs>
<laughs> Merhabalar herkese.
Ustam bitti mi?
Ee, Meksika bazuka tavuk döner dürüm bol acılı, bol kaşarlı, tavuğu yüz elli gram.
Evet.
Ee, artı sütlü ekmek kullanıyoruz. Sütlü ekmeğimizi e, anlaşmalı olduğumuz pastalantan alıyoruz.
Hı hı.
E, ve pide ekmeğine döner yapıyoruz. Yani Adana usulü yapıyoruz. E, klasik Adana usulü, e, İskenderun Hatay usulü yapıyoruz.
Evet. Tamam. Burada bir de tost makinesi görüyorum ustam.
Tabii.
Bu nedir?
yirmi beş çeşit tostumuz var.
yirmi beş çeşit.
yirmi beş çeşit.
Akıllara zarar yani.
E, kaşarlı, karışık, e, Meksika tost, e, ton balıklı tost, e, ayvalık tost, e, to, e, artı e, kavurmalı kaşarlı ve sayabileceğimiz çeşit tostlar. Yengen, e, Bestem Spesiyel, Akdeniz tost, Fransız tost. Yani ismi sayabileceğimiz çok çeşitimiz var, evet.
Yok yok yani. Hepsinden var.
yirmi beş çeşit tosta bir inci.
Hepsinden var.
Aynen öyle.
<laughs> Ustam o zaman ben bunun lezzetine, tadına bakmaya geçiyorum.
Tabii afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık. O zaman bana afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Afiyet.
Ustamızın yaptı, yapmış olduğu Meksika usulü kaşarlı, acılı e, dönerin tadına bakıyorum şimdi. Maşallah anakonda gibi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Isırıyorum müsaadenizle.
En güzel ayran gider. Sütaş'ın en kaliteli ayranı. Turşularımız da el yapımı, handmade. Yapan ustamıza buradan sevgiler, selamlar söylüyorum. Hakkı Ayran'a buradan sevgiler, selamlar. Da tadına bakayım. Bildiğin anakonda. yüz elli gram et koydu ustam buraya. Ustam gerçekten Meksika'ya uçtum şu an. Meksika'dayım. yüz elli gram et koydum. Çift ekmekle yaptım.
Kesinlikle.
Meksika acılı, kaşarlı bazuka yaptım bana. Bunun fiyatı nedir ustam?
Evet. Fiyatı on sekiz T L.
on sekiz lira bu.
on sekiz T L.
Standart e, yaptığım bir dönerin fiyatı nedir?
Fiyat standart döner on iki T L.
on iki lira.
Tabii.
Tostlarının fiyatı nedir?
Tostun fiyatı değişiyor.
En standart bir tosta en, en ucuz tostu ve en pahalı tostu.
Yani on, on bir ile on bir ile on beş arası, on altı arası değişiyor. En ucuz tost on, on bir, en pahalısı on altı.
on altı lira. İçecek ne kadar? Ayran ne kadar ustam?
Ayran üç lira, büyük ayran üç lira, küçük ayran iki lira.
Şalgam falan onlar da aynı.
Onlar da aynı, evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum ustam.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir iş başarmışsın.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Mahallemizin zaten dönercisisin.
Çok teşekkür ederim.
Bestem Döner'e buradan çok teşekkür ediyorum. Bu güzel lezzeti bizlerle buluşturduğu için. Ben arkadaşlar bunu yemeye devam edeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.